Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bu zamana kadar paylaştığımız videolara göre danışman seçimini yapıp tez konunuzu kararlaştırdınız. Tez öneri formuna araştırmanızı hangi yöntemle yapacağınızı ve hangi verileri nasıl temin edeceğinizi yazdınız. Şimdi sıra tezle ilgili aşama aşama ne yapacağınızı karar vermekte. Konu belirlerken ve tez öneri formu hazırlarken genel bir literatür taraması yapılmıştı. Bu taramadan elde edilen bilgiler ışığında tezinizin toplamda kaç bölümden oluşacağı ve bu bölümlerin neler olacağını belirlemeye çalışın. Bunu belirlerken yüksek lisans tezleri yerine doktora tezlerini incelemeyi tercih edin. Akabinde her bölümde hangi başlık ve alt başlıkların ele alınacağını kararlaştırın. Bunu yaparken konunuzla benzer tezleri inceleyin. Mutlaka eklenmesi gereken kısımları ekleyin ve diğer tezlerde bulunmayan noktaları tespit ederek bunları da planınıza ilgili kısımlara dahil edin. Sonrasında her bölümle ilgili verileri nereden temin edeceğinizi kararlaştırın. Örneğin birinci bölümün veri temin şekli literatür taraması, ikinci bölümün veri temin biçimi ilgili kurum ve kuruluşlardan bilgi talebi, üçüncü bölümün veri temin şekli mülakat görüşmesi gibi. Bazı kuruluşlardan bilgi talep etmek için bağlı olduğunuz enstitüye tez konunuzu, amacınızı, yönteminizi ve hangi verileri hangi kuruluşlardan istediğinizi ifade eden bir dilekçe yazmanız gerekmektedir. Üniversite ve kurum arasındaki yazışmalar yaklaşık 2 ay gibi bir zaman alabileceği için bu işlemleri danışmanınızın bilgisi dahilinde erkenden yapın ve süreci belli aralıklarla takip edin. Eğer mülakat ve benzeri bir teknik kullanacak iseniz, araştırma yöntemlerini anlatan bir kitabı inceleyip araştırmada izlemeniz gereken yolu öğrenebilirsiniz. Sormanız gereken sorulara gelince, benzer konularda tezler inceleyerek neler sorduklarına bakabilir, kendi çalışmanıza uygun sorular ekleyip çıkarabilirsiniz. Böylece mülakat veya anket yapmadan evvel elinizde sorulması muhtemel bir soru listesi bulunacaktır. Zamanı geldiğinde soruları danışmanınız ile netleştirebilirsiniz. Bu plan elde ettiğiniz veriye göre zamanla değişiklik gösterebilir. Planınızla ilgili danışmanınızdan onay aldıktan sonra detaylı bir literatür taramasına başlayabilirsiniz. Sizler de görüş ve tavsiyelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Selam ve dua ile.